Onun güzelliği yanında güzellikler utanır, çarşafa bürünürdü. Ya, ya. Hazreti Ali, Hazreti Ali radıyallahu teala anhu ve erzahu ondan bahsederken ilk gören heybetle sarsılır, sohbetine oturdu mu hayatımda böylesini görmedim derdi. Resulullah'ı Hazreti Ali böyle tarif ediyor. Resulullah'ı Hazreti Ali böyle tarif ediyor. İlk gördüğünde heybetle sarsılır, titrerdi. Sohbetine oturdu mu hayatımda böylesini görmedim derdi. Bahtiyarız Müslümanlar. Müslümanlar bahtiyarız çünkü o peygambere ümmet olmuşuz elhamdülillah.